Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ezvacihi ve zürriyetihi ve sellim. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sevgili dostlar, sevgili kardeşler, Nimet-i İslam adlı eserde namaz konularında okumaya devam ediyoruz dostlarım. Konularımızın şu anda okuduğumuz bölümleri namaz kitabında müfsidat, yani namazı bozucu şeyler. Namazı bozucu şeyler 68 madde olarak sayacağız demiş ve bunun altısını saymıştık. Şimdi devam ediyoruz. Kalan maddelerden okuyoruz. 7. Tahiyyet, yani bir yere girişte yapılan selamlama, aşiyan, yani karşılayan kişilere bir selam verme, bir giriş şeyi olarak yapılan tahiyyat selamı niyetiyle selam vermek namazı bozan 7. madde. Bu ne demek? Tahiyyat niyetiyle tazim ve aşiyanlık kastı demek, mezkur kaydı tahlil selamından ihtiraz içindir. Tahlil ayrılış. Yani bir yere varınca selam aleyküm dersin. Bir de giderken selam aleyküm verdi. Bir yere burada namazı bozucu tahiyyat niyetiyle dediği için bir yere girdiğinde yapılan giriş selamı olarak niyetiyle yapılan selam, tahiyyat selamını demek ki nereden ayrılıyorlar? Ayrılırken verilme selamdan ayrılıyorlar. Zira tahlil selamı namazdan çıkmak selamıdır. Sehven olursa yanlışlıkla ayrılırken selam, namazdan çıkış selamı sehven yapılırsa namazı ifsat etmez. Mesela 4 rekatlı namazın birinci oturuşunu son oturuş sanıp zannederek hatayla selam verirse gibi, bu gibi şeyler namazı ifsat etmez. Eğer salatı kesmek, yani namazı orada yarım bırakmak zorunda kalır da bu kesme kastıyla selam verirse, namazı keserse selamla o namazı ifsat eder. Yatsıyı teravih yahut sabah namazı zannıyla 2 rekatta selam vermek mesela gibi.
Cenaze namazını gayrinde ayakta verilen selam dahi namazın müfsididir. Yani namazı bozar. Mesela adam, örnek verirsek, yatsı namazı 4 rekat, ikinci rekatta bir anda unuttu, teravih kılıyorum sandı. İkinci rekatta selam, esselamu aleyküm dedi, namazdan çıkış selamı verdi. Ama baktı ki aklına geldi lan ben yatsı kılıyorum. 4 rekat devam edeyim mi derse orada çıkış niyetiyle selam verdiği için oradaki namazı ne olur? Bozulur. Tahlil selamı olduğu için. Evet. Sekizincisi, namazı bozan şeylerin sekizincisi lisanen selam almak, velev ki sehven olsun. Zira insanlara mahsus kelamdır. Yani birisi selam aleyküm dedi. Bu da dille ve aleyküm selam demek. Velev ki yanılarak olsa bile. El ve işaret selamı reddetmek mekruhsa da namazı bozmaz. Yani birisi sana geldi esselamu aleyküm dedi. Eğer ve aleyküm selam dersen namazdayken namazın bozulur. Ama ve aleyküm selam demek yerine el kaldırdın, baş salladın. Bu mekruhtur, yanlıştır. Namazın sevabını azaltır ama ne yapmaz? Namazınızı bozmaz. Yani namazı bozan sesle, dille ve aleyküm selam demen. 9. Musafa ile selam almak, çünkü çok iştir ve ameli kesirdir. Yani biri geldi, elini uzattı, musafaha yapacak. Sen de namazdayken elini uzattın, musafaha yaparsan namazı da yapılan musafaha çok iş olduğu için namazı ne olur? Bozar. 10. Çok meşgul olmak, yani ameli kesir yapmak da ne yapar? Namazı bozar. Şimdi bunun detayına bakalım. Maksut namaz amellerinden olmayan, bakın burası önemli. Namaz amellerinden olmayan ve namazı ıslah için yapılmayan her fazla ameli kesir ameli kalil tarifinde önem kazanır ve bu namaz kılan için çok iş sayıldığında, namaz dışı bir iş sayıldığında ameli kesir olur. Şimdi sebki hadese mebni, yani elinde olmadan abdest bozucu bir şey çıktı, işte kan aktı, yellendi falan gibi. Elinde olmayan bir şey sebki hades şartınca abdesti yenilemek Yani abdesti elinde olmadan bozuldu. Sebki hades olduğu için abdesti yenileyip namaza devam edecek. Çıktı. İmamın ya da imamın abdesti bozuldu elinde olmayan bir şekilde ve yerine de imam halef geçirdi. Yerine birini namazı tamamlasın diye bırakıyorsa imam, ya da korku namazı kılınıyor ki korku namazı peşinde düşman olan, işte dağda bayırda peşinde birisi seni kovalıyorsa kıldığın namazdır. O zaman ne oluyor? Mesela iki rekatlı namazı iki rekat kılıyorsun diyelim. 10 kişisiniz. 5 kişi biri imam oluyor. Birinci rekatı bir 5 kişi kılıyor aceleden. Kalkıyorlar, gidiyorlar. Diğer bir 5 kişi geliyor, kılıyor. Bunlara savaş şartlarında olan bu tür namazlara korku namazı deniyor. İşte savaş, düşman, terör şeyleri falan ne varsa buna korku namazı deniyor. Abdest yenileme, abdesti istemeden bozulan kişinin gidip abdest alması, efendim abdesti bozulan imamın cemaatinden birini namaz tamamlasın diye yerine bırakması ki buna istihlaf deniyor. Ya da korku namazında arkadaki safların saf değiştirmesi çok amel değildir. Namaza da bir engel şeyi sayılmaz. Zait amel değildir ve başı açık kalmaktansa namazda takkesi düşen kişi alıp başına koyması da zait amel değildir diyor Mehmet Zihni Efendi. Ve başı açık kılmaktansa onu başa almak eftaldir. Çünkü Dürer'de mekruhat kısmında böyle mezkurdur diyor. Allah razı olsun Mehmet Zihni Efendi. Az amel salatı müfsit olmaz. Yani ameli kesir değilse az amelle yapılan iş namazı ne yapmaz? Bozmaz. Çok işi azdan ayıran şey şudur ki, çok yani ameli kesirle ameli kalil, yani çok işle az işi ayıran şudur ki, zait amel, fazladan amel onu işleyeni gören namazda olmadığını şek eder. Yani çok iş yapan birini görürse o kişi ya bu namaz kılmıyor galiba diye şüpheye düşüren işe ameli kesir, çok iş denir. Eğer şüphe ederse o amel azdır. Eğer şüphe şek içindeyse o amel azdır. Şimdi bunların dipnotunu okuyalım dostlar. 6. Failin yani namaz kılan kişinin namazda olmadığını şek etmek namaza durduğunu bilmeyene göredir. Yoksa bir kimse birinin namazda durduğunu biliyorsa müşahede edip de sonra ondan namaza münafi bir hal görürse, mesela eline tarak alıp başını yahut sakalını tarıyorsa namazı fasit olur. Şununla beraber ki onun namazda olmadığını teyakkün şarttır. Yani yakin olarak namazda olmadığını düşünmesi şarttır. Diğer bir dipnot, diğer türlü dahi tarif olunarak, yani çok işin diğer bir tarifi var sevgili dostlar. 3 mütevali hareket, yani 3 arka arkaya aynı hareketi 3 kere yap. Mesela adım atmak zorunda kaldım, bir adım, iki adım, aynı adımı üçüncü attığında çok iş olduğunda namazı bozulur. Onun aşağısı 3'ten aşağı olan da az iştir. Yahut iki elle yapılması adet olan şey. Mesela bir şeyi iki elle aynı anda yapıyorsan bir el ile dahi yapılsa kesir, bunun aksi de kalildir. Yahut faile maksut olan, yani yapan kişiye maksut olan kesir ve maksut olmayan kalildir. Yani amaca ulaşan şey kesir, amaca ulaşmayan şey kalildir. Veyahut tecrübeye göre olup ehlinin kesir dediği kesir ve kalil dediği de kalildir diye böyle tanımlar yapılmış. Yani hangi iş çok ameli kesir, namaz bozucu, hangisi az amel sayılıyor konusunda böyle detaylar dipnotlarda verilmiş sevgili dostlar. Az rüküye varırken ve rükûdan kalkarken el kaldırmak bizce mekruhtur ama müfsit değildir. Bu şunu demek istiyor sevgili dostlar. Biliyorsunuz namazın girişinde iftitah tekbiri alırken elleri kaldırmak önemli bir görevdir. Namazda bütün alimlere göre namazın önemli bir görevidir. Ama bunun dışında bir de arada nakil tekbirler dediğimiz, işte rüküye varken, secdeye varırken yapılan tekbirler var. Hanefi mezhebi alimleri dışında kalan diğer mezhep alimlerine göre, yani İmam Şafii, İmam Ahmet bin Hanbel, İmam Malik gibi alimlere göre rüküye varırken ve rüküden kalkarken elleri kaldırırlar. Bununla binaen hadisler olduğu, çok sayıda sahabenin yaptığını naklettikleri ve böyle içtihat ettikleri için rüküye varırken Şafii, Hanefi, Şafii, Hanbeli ve Maliki mezhebi mensupları ellerini kaldırırlar. Ama İmam-ı Azam Hazretleri bu el kaldırmanın eskiden yapıldığını, Peygamberimiz zamanında yapıldığını ama sonradan Peygamberimizin bunu terk ettiğini, mensuh olduğunu kabul ettiği için Hanefi mezhebi alimleri bunu mekruh görürler, yapmazlar. Yani bu hüküm kaldırılmış bir sünnet olarak görürler. Bazı Hanefi alimleri namazın aslında olmadığı için namazı bozar diyen olmuşsa da bizce diyor Mehmet Zihni Efendi bu mekruhtur ama namazı ne yapmaz? Bozucu değildir. Burası önemli sevgili dostlar. Bir çocuk namazda bulunan emzikli kadının memesini 3 kere emerse ve süt gelirse o kadının namazı fasit olur. Bir çocuk namazda bulunan kadının memesini 3 kere emerse ve bundan da süt gelirse namazı fasit olur. Namazda olan kadını erkek öpmekle dahi kadının namazı bozulur. Bunun bozulma sebebi öpmesi değil, kadının abdesti bozucu bir şekilde şey olması, mazereti olmasıdır. Nitekim gelecek fasılda zikrolmuştur. Yani bunun detaylı başka bir fasılda anlatacak. 11 namazı bozan 11. madde kıbleden göğüs çevirmektir. Meğer ki sebk hadese yahut havf namazında saf değiştirmeye mebni ola. Yani kıbleden yüz çevirmek, kıbleden yönünü değiştirmek de namazı göğüs çevirmek, namazı kıbleden göğüs çevirmek namazı bozar. Bunun dipnotunda diyor ki göğüs çevirmek tabiri şu yüzdendir. Göğüs kıbleden dönerse istikbali kıble bozulduğu için sevgili dostlar namaz bozulur. Ama sadece başını çevirirse diyor bu namazın mekruhudur. Ama sadece baş çevirdiği için namazı bozulmaz. Meğer ki diyor bunun devamında sebk hadesle, yani elinde olmayan bir şeyle abdesti bozulursa, işte kan akar, yel çıkar falan gibi, elinde olmayan bir şeyle abdesti bozulursa ya da korku namazında saf değiştirmesi gerekiyorsa o zaman kıbleden dönerse bile işte abdesti tazelemek ya da birinin yerine imam geçirmek için namazı o zaman bozulmaz. 12. namazı bozan şey ağız dışından bir şey yemek. Velev ki bir susam tanesi kadar küçük olsun.
13. Namazı bozan şey dişler arasındaki çokça şeyi yemek. Yani bu sefer bir susam tanesi değil de bir nohutun daha büyüğünde bir şeyi yemek dişler arasında kalmışsa o da ne yapar? Namazı bozar. Evet, namazı bozmak konusunda başka bir sohbette devam etme umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.